Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Değerli arkadaşlar, kurbanlık danamız gelmiştir. Bu sene pandemi nedeniyle kapıya kadar teslim edilecektir hisseler. İl, ilçe hiç fark etmez. Baskül ve ayakta satışlarımız vardır. Ayrıca damızlık almak isteyen olursa damızlık da satışımız vardır. sıfır beş yüz kırk iki dört yüz elli bir kırk altı yirmi beş numaradan bana ulaşabilirsiniz. İşletmemiz Arnavutköy'de. Kapıya kadar teslim arkadaşlar. Hisseler kapıya kadar teslim. İl, ilçe, yer hiç fark etmez. Her türlü kapıya kadar teslim ediyoruz. Bilginiz olsun. Şöyle hayvanları gösterelim. Hayvanlar doğmalı.